Moda parayla satın alınabilen bir değerdir. Moda, yani cebinizdeki paraya göre herhangi bir X markaya girip günün güncel modasına ulaşabilirsiniz. Ama stil rehberliği sizden hizmet alacak olan danışanınızın kimliğiyle, kişiliğiyle ilgilidir. Diyor ki moda parayla satın alınabilen bir değerdir. Stil rehberliği moda değildir. Tabii ki modadan bir haber olması mümkün değil zaten. Hiçbirimiz değiliz. Yani bu işi yapıp da ben modayla ilgilenmiyorum veya modacılar tükaka noktasında değiliz kesinlikle. Çünkü modanın bir zamanı vardır bakın. Moda bitmez, hayatımızın bir parçasıdır. Öyle yapılar vardır, öyle anatomiler vardır ki moda için yaratılmıştır. Dar kalıp gelir, giyer ve muhteşem taşır. Kalıplar bollaşır, giyer ve muhteşem taşır. O moda için zaten, onun stili modadır. Ben modayı çok önemli bir yerde tutuyorum kendim için.